Burası doğal bir tuz dağ mağarası. Katman katman tuzları görmekteyiz tuz mağarasında. Duvarlar, tavan ve her yer ufak ufak çözülmeler oluyor. İşte o çözülmelerde bakın şöyle gördüğünüz gibi yere dökülüyor. Yani yerlerde böyle ufalanmış tuzla dolu 110 metre derinlikteyiz şu anda. 110 metre derinlikte şifa aranıyor bu tuz mağarasında. Gerçekten çok şaşırtıcı, çok ilginç bir yer. Astım, bronşit ve nefes darlığı şikayetleri olanların şifa aradığı bu mağara 350 metre uzunluğunda. İşte buralarda şifanın adına tuz diyorlar. Tuz mağarasında şifa bulmaya geliyor insanlar. Ama sadece bu bölgede değil. Tüm dünyadan buraya gelen işte astım, bronşit hastaları var bir umutla. Hocam buranın tarihçisi nedir? Tarihçisi 1979 yılından bir şafa uzağı açma faaliyete başlanmıştır. Yani hmm. evvelce Naxçıvan'dan tuzun çıkarılması 4-5 bin bundan önceye tesadüf edilir. Yəni o illərdən düz çıxarılmışdır. Yəni bu cür xəstəxanalardan dünyanın bir çox dövlətlərində var idi. Məsələn, Poloniyadadır, Ukraynadadır, Qırğızstandadadır. Yəni onlarda mağaralar yerin dərinliyindədir, də 300-400 metr yerin dərinliyindədir. Bu da məsələn müəyyən qrup xəstələr üçün yəni faydalı olmur. Yəni ürək-damar sistemi xəstəlikləri olanlar üçün. Yəni gördüyünüz kimi bizdə olan mağara şaxda horizontal yerləşir. Yani bu da hastaların adaptasyon olunmadan bir başa malzemesini devam ettirmesi için zemin yaradır. Şimdi burada şifa arayan hastalarla konuşacağız. İyi akşamlar. Geçmiş olsun diyerek geliyorum. Önce şurayla konuşayım. Oturabilir miyim? Sağ olasın. İyi akşamlar. Sizi tanıyabilir miyim? Fatma. Soyad? Alaşberli. Fatma Hanım hangi rahatsızlıkla geldiniz buraya? Broklarım rahatsızdı. Kaç gündür burada kalıyorsunuz? 25 günde. Peki nasıl şikayetlerde azalma var mı? Çok azalma var. Boğulmam edip Hı. Çok tasir edilir bize buranın havası. Adın ne senin? İsmail. İsmail soyadın ne? Hiç. Family. Ataş yapsın Kaç yaşındasın sen İsmail? Ne Hı. yaşın var senin? Beş. Beş. Siz annesi misiniz İsmail? Bela. Ataş ova terane anasıyım. ə bir həftə gəlmişik bronxial astma, öskürür, gecələr boğulması vardı. Dərmanlar qəbul eləyirsiz də. Yəni qəbul eləməsin deyə gəldik ki, yəni kəsək. Şükür, gələndən öskürəyi yoxdur, boğulması yoxdur, dərmanlar qəbul etmirik.